Elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله وطاعته، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه. صدق الله العظيم. Muhterem kardeşlerim, bugünkü hutbemizin konusu Ramazan-ı Şerif'le ilgilidir. Allahu Teala okuduğum ayet-i kerimede bu öyle bir ay ki bu ayda Allah'ın kitabı insanlara hidayet vesilesi olan Kur'an-ı Kerim inmiştir. فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمُ الشَّهْرَ فَلْيَصُمْهُ diyor Allahu Teala devamında. Kim işte Ramazan ayına ulaşır, hilali görürse o ay boyunca oruç tutsun. Zira Allah Resulü sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem hadis-i şeriflerinde "U'tiyet ümmeti hamsu hisalin fi Ramazan lem yu'tahunne ümmetin qablehu." Ümmetime Ramazan'da beş haslet verilmiştir ki ondan önceki hiçbir ümmete bu beş tane haslet verilmemiştir. Bunlardan birincisi hulufu femis saimi atyebu indallahi min rihil misk. Hani biz bir Müslüman kardeşimizin ağız kokusunu hissettiğimiz zaman bir adım geri çekiliriz ya Müslüman kardeşlerim. İşte o oruçlunun ağız kokusu Allah katında mis kokusundan daha değerli, daha kıymetlidir. İkincisi ve tustagfiru lehumul hitanu hatta yefturu. Ramazan ayında oruç tutan kişiye sabahleyin sırf Allah rızası için kimseden utanma, sıkınma, çekinme olmadan ben bugün Allah'ın bana farz kılmış olduğu bir Müslüman olarak farz kılmış olduğu orucumu tutacağım diye niyet ederse ta ki orucunu açana kadar Denizdeki balıklar bileme Ya Rabbi bu oruçluyu affet, affet, affet diye yalvarır diyor. Üçüncüsü ve yuzeyyinullahu kulle yevmin cennetehu. Allahu Teala her gün cennetini Müslümanlar, oruç tutan müminler için süsler. Benim kullarım gelecek diye. Dördüncüsü وَتُصَفَّدُ ف۪يهِ مَرْدَدَةُ الشَّيَاطِينَ. Şeytanlar zincirlere vurulur. Ya hocam şeytanlar zincirlere vuruluyor da bu kadar daha eskisi gibi suçlar, sıkıntılar neden meydana geliyor derseniz muhterem kardeşlerim, hani bir de içimizde bir şeytan var ya, nefse emmare. Nefse emmare. Allahu Teala innen nefse la emmâretun bis-su diyor. Eğer nefis oruçla, namazla, Kur'an-ı Kerim'le, zikirle, sohbetlerle, sadakayla terbiye edilmemişse işte o, o nefis her zaman diyor insana kötülüğü emreder. Şeytanlar zincire vurulmuş ama bir de asıl azılı bir düşmanımız var içeride yani. Dördüncüsü, beşincisi muhterem olan ve yunferu lehum fi âhiri leylet. Son gece. Nasıl ki diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bir işçi sabahtan akşama kadar işini yapar. Bir hafta sonunu bir dükkanda çalışan hafta sonu işini alır. Aylık çalışan memur hafta, ay sonunda aylığını alırsa işte diyor bir diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir mümin de Ramazan'ın son gecesi Ramazan'ı hakkıyla idrak edebilmişse, oruçlarını eksiksiz tutup teravih namazlarını hakkıyla kılabilmişse, gündüzünü de Kur'an-ı Kerim'le geçirebilmişse, son gece her hepsi kalkın affolundunuz diye Allahu Teala ne yapar? Bütün müminleri affeder. Beş tane özellik muhterem kardeşler. Yine başka bir hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem "Es-salavatul hams vel cum'atu ila'l cum'a ve ramadanu ila ramadan mukaffiratun ma beynehunne izâ ijtunibetil kebair." İki cuma arası, ilk beş, beş vakit namaz arası, her namaz vakitleri arası ve bir Ramazan'dan diğer Ramazan'a günahlar kefarettir. Yani siz bu Ramazan'ı hakkıyla tutmuş olursanız muhterem kardeşlerim, Allahu Teala Ramazan'dan önceki yapmış olduğunuz günahların her hepsini affedecek. Öyleyse bu, bu Ramazan'ı hakkıyla idrak eder. Gündüzleri Kur'an-ı Kerim'le, cüzlerle, Kur'an-ı Kerim okuyarak <coughs> Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Ramazan geldiği zaman ayrı kendini bir ibadete ayırırmış. Ramazan'da iki hatim edermiş. Büyüklerimizin hayatlarına baktığımız zaman Ramazan boyunca altmış bir tane hatim eden büyükler var. altmış bir hatim. Bir hatim gündüz, bir hatim gece, bir hatimde namazlarda ediyorlarmış muhterem kardeşler. Biz şuraya öğlenleyin cüz koyduk, öğlenleyin cüz koyduk. İkindin de koyalım da insanlar Şaban ayına, Ramazan'a hazırlık yapsınlar. Vallahi bir tane cemaatten gelen olmadı muhterem kardeşler. Allah için Ramazan'a hazırlık yapıyoruz. Ya hadi gençleri anlıyorum, işleri var, güçleri var. Zaten cemaatimizin her hepsi ihtiyar. Fakat daha imam selam verir vermesin ne varsa dışarıda kaçmaya bakıyor. Mübarek Ramazan geliyor. Otur da bir, bir cüz hatim oku, bir cüz Kur'an-ı Kerim takip et. Ya her harfine Allah-u Teala on sevap veriyor. Ve sonra Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki muhterem kardeşler, vel Kur'an yeşfe'an diyor. Kur'an-ı Kerim şefaat edecek. Kime? Ya Rabbi bu benim için uykusuz kaldı diyecek. Bu benim için uykusuz kaldı. Sabahleyin suhura kalktı, eline Kur'an-ı Kerim'ini aldı, Kur'an-ı Kerim okumaya geldi. Öğlenleyin Kur'an-ı Kerim'i okumaya geldi. Bu benim için uykusuz kaldığından dolayı ben buna şefaat edeceğim diyecek Allah-u Teala. Allah-u Teala onun şefaatini kabul edecek. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem bu bir gün sahabesine uhdurul minbere, minbere hazırlayın buyuruyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem birinci basamağa çıkınca amin, ikinci basamağa çıkınca amin, üçüncü basamağa çıkınca da yine amin diyor. Sahabe daha önce hiç duymadığı bir şey olduğundan dolayı hutbe bitince Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme soruyor. Ya Resulallah, bugün senden hiç duymadığımız, hiç işitmediğimiz bir şey işittik. Bakın iyi dinleyin muhterem kardeşlerim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Cebrail aleyhisselam geldi. O beddua etti. Ben de onun bedduasına amin dedim diyor. Şu üç kişiye. Birincisi, men edrake Ramazana felem yuğfer lehu. Ramazana ulaşır. Kendi kendine çeki düzen vermez. Tövbe istiğfar etmezse, Ramazan'dan önceki bütün kötü ahlaklarının her hepsini daha devam ettiriyorsa, Cebrail aleyhisselam dedi ki rezil kepaze olsun o insan dünyada da ahirette de dedi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ben de amin dedim diyor.
İki, beddua var. Aman ha aman kardeşlerim, Ramazan gelmiş. Kendi kendinize çeki düzen verin. Kendi kendinize değer verin. Her hepiniz, hepimiz Allah'ın yanında kıymetliyiz. Elhamdülillah bizi Müslüman, mümin olarak yaratmış. Yeter ki Allahu Teala'nın kapısına yönelebilelim muhterem kardeşlerim. Hutbemi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem'in bir hadis-i şerifleriyle bitiriyorum. Men sâme Ramadâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ teqaddeme min zenbih. Ve fî rivâye men kâme. Kim diyor Ramazan orucunu tutar. Rivayetin birinde de geceleri ibadetle geçirirse. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem muhterem kardeşlerim teravih namazı kılmış. Üç sefer teravih namazı kılmış. Unutmayın yani bunu. İnsanlar bazıları çıkıyorlar ya Allah Resulü kılmış mı? Allah Resulü yapmış mı? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem üç sefer teravih namazı kılmış bir. Cemaat hazır olmuş. Sonra o hazır olan on beş yirmi tane cemaat diğer sahabelere haber vermiş, cami dolmuş. İkinci gün cami dolunca o camiyi dolduran cemaat diğer Medine halkına haber vermiş. Bu sefer içeri dışarı dolmuşsa Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize çok merhametli olduğu için doğumundan ölümüne kadar ümmeti, ümmeti, ümmeti dediği için demiş ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem artık evlerinizde kılın. Olur ki size farz olur bu namaz diye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem evde kılmış. Hazreti Ömer Efendi, Hazreti Ömer Efendimiz zamanında tekrar Hazreti Ömer Efendimiz demiş ki artık farz olunma korkusu yok. Bu sünneti Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yapmışsa bizim de yapmamız gerekir demiş ve sünnetini ihya etmiş Allah Resulü. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de benim sünnetime ve Hulefai Raşidin olan Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali'nin sünnetine sımsıkı yapışın buyuruyor. Bunun için geceleri ihya etmeyi, teravih ile ihya etmeyi ihmal etmeyin ki men gâme diyor Allah Resulü, kim Ramazan gecelerini ihya eder ve onu da sadece imanen ve ihtisaben, sadece Allah rızası için yaparsa gufira lehu mâ teqaddeme min zenbih, geçmiş günahlarının her hepsi affı mağfiret olur. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema galallahu tebareke ve teala fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Estaizu billah inned dîne indallâhil İslam. Aqulu kavli hâzâ estağfirullaha li ve lekumut tevfîk.